Ya evet, balonun yerini tutmuyor. <laughs> Abi ne olur abi. Abi. Abi hiç sevmiyorum, yapma ne olur. Evet.
Artık gücüm yetmiyor. <laughs> Oğuzhan büyüdü.
18 yaşındayım. Abi altım altı çıkar. Bu arada arkadaşlar ben az önce balonla kafa buluyordum, onu çekmiştik ama sildi videoyu.
Sildim.
Balonla kafa bulmak da bu arada.
Bu videoda karantinada yapılmayacak şeyleri ve yapılacak şeyleri size gösteriyoruz.
Abi arkada sen komik müzik sesi yap. Bom çiki bom çiki bom çiki bom çiki falan.
Tım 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 tım. Tamam.
Hadi ben de şey yapayım.
Tamam.
<clears throat> Hadi yap.
Tım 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 tım. Tım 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 tım.
Sokağa çıkmamak. Doğru.
Tım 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 tım. Tım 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 tım. Yapmamız lazım. Yani sokağa çıkmıyoruz. <laughs> Bir de mamaklı memekli şeyler kullanmadık. Error veriyoruz. Tım tım tım. Yapmamamız gereken şeylerden biri.
Dum çiki çik dum çiki çik dum dum çiki çik dum çiki çik dum.
Oğuzhan biraz daha müziğe girerse insanların yüzüne hapşırmak.
De o. Yanlış. İnsanların yüzünü hapşırmayın arkadaşlar. Ya dirsek içinize <laughs> yapın. Sonra dirsek içinizi lütfen sabunlayın ve temizleyin. Ya da içinize yapın. Balgam böylelikle içeride kalacak ve iğrenç bir hissiyat yaratacak.
Evet. Şimdi yapılması gerekenlere örnek. Evde oturup bilgisayar oynamak.
Ya satarım, <laughs> mal satarım, bilgisayar oynuyorum.
Evet.
Müzik yapmak. İşte hemen hünerlerimi göstermeliyim. Hey hey, kullandığım sample'lar gözükmesin. Ben bunları kendim yaptım. Oyun oynamayı nasıl gösterebilirim? Zula.
Ah evet Zula.
Zula oynuyorum. Hadi bakalım. Ben bir daha videodan önce Mesut Can Tomay falan izlemeyeceğim. Mal gibi hareketlerini yapıyorum ya. Bunlar niye böyle? Şimdi bak biz bir şey söyleyelim mi?
Kardeşinizi dövebilirsiniz.
Ha.
Sıkıntı yok.
Video dışına çıkıyor. Aynen, kardeşini döv. Karantinada bunu yapabilirsin.
Sıkıntı yok.
Ama ölmeyecek. Başka ne? Benim bunu bir arkadaşım yapıyor. Kapıyı açıp eve girmek. Bunların hepsi yapılabilir evde arkadaşlar. Uyumak. Yanlış, yanlış.
Dışarı çıkma.
Yanlış. Dur ben yapabilir miyim? Ne olur bana dön.
Bu Kamil zaten dışarı çıkamıyor.
Evet.
Çünkü 18 yaşında. Çünkü 20 yaşından küçük.
Zaten sokağa çıkma yasağı var şu an.
Evet ben 2 gün çıkamıyorum. Sen?
Hiç. Niye nah yapıyorum?
Hayır yani. Ben de arkadaşlar bu arada İTÜ'de çalıştığım
Tamam neyse. Iy, N95.
için yani o İşe gitmek için dışarı çıkıyorum. <laughs> Lütfen yanlış anlaşılmasın yani.
Gel buraya gel.
Dışarı çıkıp gezmiyorum yani.
Maskelerinizi dışarı çıkma yasağı, sokağa çıkma yasağı geçince maskelerinizi böyle taktıktan sonra böyle <laughs> yapıp yüzünüze takmanıza hiç gerek yok. Cebinize koymanız. Bunları yapmayın. Dışarıda atmayınız. Bunlar yanlış. Duyamadım.
Hayır ama oğlum şey nerede lan?
Söyle.
Yanlış.
Aynen yanlış.
Yanlış şeyimiz nerede?
Ama abi ben orada Dora gibi yapmaya çalıştım.
Yanlış.
Hiçbir şey gözükmüyor.
Ha, böyle gözükür.
Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Bu videoyu yaparak Türkiye'deki bütün koronavirüsü silmeyi hedefledik.
Arkadaşlar beyninizi kullanırsanız bence bundan sağlık çalışanı falan değilseniz uzak durabilirsiniz diye düşünüyorum.
Ama öyle dememek lazım.
Birisi beynini kullanmayan kişiler tarafından beynini kullanan kişilere bulaşabilir. O sıkıntı ama.
O yüzden zaten dışarı çıkmayın diyoruz. Evde oturun, yemin ederim hiçbir şey olmaz ya. Hadi arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Lütfen.
Bu böyle komik bir videoydu. Dislike atabilirsiniz. Hadi görüşürüz.
Neden komikti bu arada? Virüs tam ciddi bir mevzu ama aslında bizim bunu böyle anlatırken komikleştirmemiz lazım ki.
Ve omzunuza kardeşinizi alabilirsiniz.
Evet. Kardeşiniz 18 abi ampul. Kardeşiniz omzunuza aldığında kafasını ampule vurabilir mesela. Bunların hepsi evde ama. Bitti video şu an.